Herkese merhabalar. Bugün e-ticaret ve kripto paralarla alakalı konuşuyor olacağız. Yanımda Tolga var. Kendisi e-ticaret alanında uzun süredir işler yapıyor. Özellikle Amazon kısmında. Tolga, merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de e, kripto para sektöründeyim belli bir süredir. Birlikte bir araya gelelim. Birbirimize sorular soralım. Bu alandaki e, sorularınızı cevaplandıralım şeklinde düşündük. O şekilde de bir araya geldik Tolga. Şimdi ben ilk aslında sorumla başlamak istiyorum. Nasıl girdin e-ticarete? Hikayen nasıl başladı?
Şu şekilde girdim. Normalde üniversite üniversite hazırlıkları yapan bir gençtim işte.
Hı hı.
E, bütek almıştım o zamanları. Bu nedenle de direkt girdikten sonra işte internetten nasıl para kazanılır araştırması yaparken çalıştığım yerde e-ticaret yapan birisi vardı. Onun sayesinde girdim. Aslında kısa bir hikaye ama de, tabii ki detayları var. Bu şekilde bir giriş yaptım.
Hı hı.
Zorluklar oldu, e, kolaylıklar da oldu. Ama on sekiz yaşında işte on beş günde üç asgari maaş kazanan bir gençtim aslında.
İlk başta on sekiz yaşında mı aslında bu ilk paralarını kazanmaya başladın?
Aynen. on sekiz yaşında başladım.
Anladım, süper.
Ee, sen nasıl girdin? Yani e, hikayen nasıl kriptoya girişin?
Kriptoya benim tam olarak girme kısmım da yine böyle on sekizli yaşlarda aslında başladım.
Hı hı.
Yani lise üçteydim sanırım. İlk başta Bitcoin'i birazcık merak et- ediyordum. O alanda araştırmalar yaptım. Kendime bir blog açıp yazılar yazmaya başladım. Sonra bu bloğu kısaca anlatmam gerekirse ilk reklamımı aldım.
Süper.
Oradan, e, bu sektörden para kazanabileceğimi anladıktan sonra da, e, kriptodan devam ettim. Yani on yedi yaşında falan diyebilirim aslında kriptoya girişim benim.
on yedi yaşında kriptoya girdin.
Evet.
Peki üniversiteyi ne okudun veya üniversite okudun mu? Çünkü en çok şey soruluyor işte hani e, bir insanlara sosyal medyada anlattığımız profiller var.
Ünü-
İşte üniversite okumak gerekiyor mu?
Değil mi?
Okudunuz mu diye sorular çok soruluyor. Üniversite okudun mu?
Evet. Ya üniversiteyle ala evet üniversite okudum. İki farklı e, üniversite okudum hatta iki, ama ikisini de bitirmedim.
Hı hı.
İlk e, bir iki yıl Çin'de okudum. İki yıl sonra bir Rusya'da okudum derken e, baktım yirmi üç e, yaşındaydım o zaman işte. E, sonra dedim ki hani çünkü ben bu sektörde çalışırken hiç bana diploma sorulmadı.
Hı hı.
Üniversite güzeldi belli bir yere kadar. Bir yerden sonra sıktı. O yüzden üniversiteyi bıraktım. Ama evet, e, uluslararası ilişkiler ve uluslararası ticaret e, iki bölüme de başladım ama sonradan bıraktım ikisini de.
Güzel.
Senin nasıldı üniversite durumun?
Üniversite şu şekilde, ben lisede zaten e, bir meslek lisesi okudum. A- Aşçılık üzerine bitirdim ve birincilikle bitirdim.
Süper.
Ee, liseye geçerken de gastronomi olarak hazırlık yapmıştım ama işte e-ticarete girme serüvenim e, ve o zamanlar Covid dönemi vardı. Bu nedenden dolayı da üniversite aslında o istediğim gastronomi bölümüne gidemedim.
Hı hı.
Ee, ama işletme bölümü okudum.
Evet.
E, oto, e, oto işletmeciliği okudum daha doğrusu. İşin sonunda da onu açığa alıp tekrardan aşçılığa döndürdüm. Şu an aşçılık üzerinden üniversiteyi bitirdim.
Başladı.
Aşçılığı seviyorum.
Ha, bitirdin.
Normalde aşçıyım zaten. Ee, işte aşçılıktan girişimciliğe geçtik diyelim.
Hı hı. Vay, güzel şey. Yemek, iyi yemekler yapıyorsun o zaman.
Ee, Başarılıyım.
Güzel şeyler.
<laughs> Ee, peki şey sorayım.
Süper.
Kripto tarafındaki en büyük avantaj şu veya dezavantaj şu diyebileceğin konular neler? Ya da işte şu an ben girmek istesem ki hiçbir bilgim yok biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Ee, işte şu konuya dikkat etmelisin dediğin kısımlar neler olur?
Ya kripto ile alakalı şöyle mesela zorluk olarak şunları söyleyebilirim. Yani ilk başta girmem bil- bilinmeyen bir sektör olduğu için ya şunu söyle, özellikle dört beş yıl önce bu kripto alanında online olarak çalışma olayı hiç yoktu. Şimdi daha çok e, Türkiye'deki borsalar da artınca kripto para borsaları birazcık daha kolay girebilirsin.
Hı hı.
Ama ilk etapta sana mentörlük yapacak biri yoksa çok zorlanırsın. İşi nasıl bulacaksın, bu işleri nasıl yapıyorsun, pazarlaması vesaire.
Hı hı.
Zorluk olarak o. Ama avantaj olarak da bir sürü avantajı mevcut. Mesela birincisi online çalışıyorsun. Tabii hibrit olarak çalıştığın, bazen ofise gidip geldiğin e, durumlar şirketlerde olabilir ama ben beş altı yıldır neredeyse yüzde doksanı online olarak geçti.
Hı hı. Hı hı.
Bunun bir avantajı var. Ha, bir de dolar kazanıyorsun. O da güzel. Dolarla ödeme yapıyor sana yurt dışıyla çalıştığın için şirketler. En azından kendi adıma konuşayım. E, bu gibi avantajları var. Tabii yine daha fazla var da e, bunu şey yapabilirim.
Peki BARIŞ, şeyi sorayım. Şimdi e, kripto tam olarak sen ne yapıyorsun? Şimdi normalde bizim bildiğimiz, yani Türklerin daha çok bildiği, kullandığı tabir işte e, Bitcoin'e yatırım yap, paranı al, kullan.
Evet.
Yani sen bu aşamada hangisindesin? E, insanlara direkt yol haritası mı çiziyorsun? Yoksa yol mu gösteriyorsun?
Hı hı.
Ya da işte mentörlük mü yapıyorsun? Ya da bunun yanı sıra sadece ben hani e, işte belirli bir şirketler var, bunlarda yardımcı mı oluyorsun?
Evet.
Yani temel amacın ya da işte insanlara hizmet veriyor musun? Örnek veriyorum. E, buradaki şeylerin ne tam olarak?
Hı hı, gibi. Ya kripto ile alakalı ben şu anda e, birkaç şirketle çalışıyorum. Bunlar genellikle Asya ve Orta Doğu'da oluyor.
Süper.
Bu şirketlere pazarlama ve topluluk alanında hizmetler veriyorum. Benim olayım bu.
Hı hı.
Şimdi kripto ilk başta girerken ben şunu anladım. Tabii ki aktif olarak trade e, yapıyorum, kaldıraçlı işlemler de yapıyorum ama benim asıl işim burada e, kripto para şirketlerini büyütmek. Bu yeri geldiğinde borsalar oluyor, yeri geldiğinde GameFi projeleri oluyor e, gibi gibi projelerin e, işte pazarlama alanında ben e, işler yapıyorum diyebiliriz. Benim ana işim o. Ama tabii bunun dışında kripto çok fazla çok fazla alana ayrılıyor. Burada işte trade de var. Dediğim gibi farklı farklı e, şeyler de yapabiliyorsun. Ama benim ana işim e, hizmet vermek diyebiliriz.
Okey, süper, süper. Çok güzel.
Biraz e, senin şeyle senden e-ticaretten bahsedelim. Kriptodan konuştuk. Şöyle e-ticaretle alakalı işte senin giriş hikayeni biliyoruz. Peki e, nasıl ilerledi oradan sonra? Çünkü çok zorluklarla karşılaşmışsındır. Sen de birazcık bahset bakalım. Zorluk, avantaj, dezavantaj.
Ya şöyle, şimdi e, ben her zaman şey söylüyorum. Yani normal eski hayatımda da böyle çok lüks yaşayan veya işte önüme böyle hazır tepsiyle hiçbir şey sunulmadı.
Hı hı.
Bu nedenle de e, aslında dropshipping tarafında da Amazon tarafında, daha sonra e-ticaret tarafındaki zorluklar bana kolay geldi. Çünkü öncesinde daha çok zorluklarla karşılaştığım için bu taraf böyle daha hani e, daha çok çalışmalısın Tolga, daha çok pes etmemelisin. Çünkü başlama e, hedefim var, hayalim var ki iyi ki de etmemişim. İşin sonunda varabiliyorsun.
Aynen.
Tabii ki de zorluk var. E, Amazon tarafında veya işte diğer platformlarda suspend dediğimiz bir kısım var. Aslında bu suspend çok korkulu şu an. Yani insanlar çok korkuyor. Aslında bir politika. Yani sen nasıl iş yerine giderken bir kurala ve politika uymak zorundaysan burada da aynı şekilde belirli kurallar ve belirli politikalar var. Bu her e-ticaret altyapısında. Yani Trendyol'da, Hepsiburada'da da, Amazon'da, işte Etsy'de, Shopify tarafı biraz daha farklı çünkü orayı kendin inşa ediyorsun.
Hı hı.
Ama diğer platformlar senin direkt hazır olarak girdiğin bir kısım. E, tabii ki zorluklar var ama bunları zaten e, işte şeffaf şekilde politikalarını okuyarak, tecrübe ederek zamanla yaşayıp görüyorsun ve çözebiliyorsun.
Eee, benim birçok hesabım kapandı. İçeride yüzlerce dolarım da kaldı ama işin sonunda pes etmedim ve şu an seninle birlikteyiz.
Evet.
E, sosyal medyada e, işte e, birçok öğrencimiz var.
Evet, şu anda.
Yani e, pes etmemek aslında birçok şeyi getiriyor ardından.
Evet, kesinlikle var.
Başarı kısmı da yani avantaj kısmı da özgürüz. Yani bilgisayarın olduğu her yerde, internetin olduğu her yerde çalışabiliyorsun.
Değil mi?
Artı olarak farklı ürünler, farklı bakış açıların gelişiyor ve benim en çok hani e, ilk başladığım süreçlerde zorlandığım, daha sonra algılamak istediğim şeyler şunlardı. Hani ne kadar bir para alacağım, ne kadar çekeceğim? Bunları hep düşünüyordum. Ee, burada da dolar kazanıyorsun. Ee, ki aynı şekilde senin işte de.
Aynen öyle. Kripto gibi. Evet.
Ee, otomatik olarak harcarken dolar harcamaya başlıyorsun. Yani o T L algısı komple kapanıyor. Harcama yaparken e, hani işte yüz T L mesela işte üç birim ama yüz T L dolar bazında ne kadar atıyorum işte iki buçuk dolar.
Güzel bir şey.
Hani daha az çıkıyor para ve bu daha fazla kazanmanı sağlıyor ve onun keyfi farklı oluyor.
Hı hı.
O yüzden avantajları var. Özgürsün, e, işte e, rahat bir şekilde dolar harcayabiliyorsun ve her yerde harcayabiliyorsun. E, işte farklı arkadaşlarına veya farklı bir ortama girdiğinde ne iş yaptı, yapıyorsun dediğinde girişimciyim bak bunları bunları satıyorum diyebiliyorsun.
Diyebilirsin.
Kısacası avantajları var yani ben seviyorum.
Güzel. Ya e-ticaret kısmı güzel, bakalım o alanda belki bir şeyler yine yapabiliriz ortak olarak.
Ee, peki kripto tarafında e, herhangi bir şirket gerekiyor mu? Mesela ben atıyorum bugün girdim diyelim ya da bir kişi girecek diyelim. Bir şirket gerekli mi bu iş için?
Hı hı.
Yani işte e, Avrupa'da veya İngiltere'de şirket zorunluluğu var mı?
Yok, kriptoya girerken özellikle e, yani şunun da böyle de bir avantajı var. Çünkü e-ticaretin birçok alanında bir şirket kurman gerekiyor. Kriptoda bu olay yok. Yani ne yapacağına da bağlı. E, bireysel olarak şirketlere hizmet vermeye başlayabilirsin.
Hı hı.
Bunu yapabilirsin. Veya trade yapacaksan da zaten gir borsaya kaydol, alım satımını, yatırımını yap. E, şirketlerle çalışacaksan dediğim gibi e, işte gidip bu şekilde bireysel olarak çalışmaya başlayabiliyorsun. Bir problem yok. Sadece alanını belirlemen lazım. Mesela ben şunu anladım. Ben birazcık daha pazarlamaya ilgi duyan birisiyim. Yazılım kısmı, teknik kısımda çok e, görev almak istemiyorum. Orada işler yapmak istemiyorum. O yüzden ben pazarlama ve topluluk kısmına girdim. Onu bir kafada oturtmak lazım. Sonrasında bir şekilde geliyor araştırma yaptıkça yani.
Okay.
Söyleyeyim.
Eee, şeyi ekledin orada, şey, e-ticaret tarafında şirket gerekli dedin. Ya bizim Amazon'da da bu çok e, evet şirket gerekli aslında.
Hı hı.
Eee, ama şöyle bir durum var.
Hı hı.
Mesela ben ilk başta girerken ya da bizim işte öğrenci tarafı veya işte diğer kursiyerler girerken yüzde seksen beşi şirket kurmadan giriyor. Eee, bunun sebebi aslında şu Barış.
Hmm.
Şimdi mantıken bir işe yatırım yapıyorsun ya da yatırım yapacaksın ve ne kadar yapacağını bilmiyorsun.
Evet.
Şimdi ben e, elimdeki bütçeyi böyle e, savuramam mantıken. Ki e, kısıtlı bir bütçem var ve bunu verimli kullanmak zorundayım.
Kesinlikle tabii.
İşte yirmi bin T L, on bin T L artık ne kadar bütçem varsa ve bu şirket tarafı Amerika'da bir şirket açılırsa, İngiltere'de şirket açılırsa zaten yarısını alıyor. Hatta daha fazlasını da alıyor.
Hmm.
Bu nedenle şirketsiz girebiliyorsun ilk aşamada.
Okey.
Kazanç elde etmeye başlıyorsun. Ettikten sonra zaten Amerika tarafında veya İngiltere tarafında şirket kurup bunun vergisini ödüyorsun. Bu problem değil. Ama ilk aşamada Amazon tarafında, özellikle dropshipping tarafında e, şirket kurma aslında zorunluluğu yok. Çünkü bizdeki sistemde on sekiz yaşında doldurmuş herkesin bir vergi kimlik numarası var Türkiye tarafında.
Hı hı.
Bunu girerek ilerliyorsun.
Bunu eklemiş olayım. <chuckles>
Yani aynen şirket kurmadan da bu işi yapabilirler.
Aynen. Yap, yap, yapılabiliyor.
İş modeline bağlı olarak veya şirket çok.
E, tabii ki de F B A veya wholesale yapacaksan e, burada şirket zorunlu.
Hı hı, mesela onda.
Yani ben zorunlu olarak görüyorum çünkü aynen iş modeli ama, ama dropshipping tarafı için de başlangıç için bence zorunlu değil.
İş modeline bağlı değil mi? Evet.
E, orada zaten kendini ölçeklemeye başlarsın, satış yaparsın. Ha, baktın kazanıyorsun.
Hımm.
Dedin ki tamam ben F B A'ye geçeyim. Yani stoklu tarafa geçeyim. Şimdi arkadaşlar şey de diyebilir işte F B A ne ya diyebilir. Stoklu olan iş modeli, dropshipping stoksuz olan bir iş modeli.
Yine onun
Ya stokluya geçersin.
Hı hı.
Sonrasında işte wholesale dediğimiz distribütörlerle anlaşmaya geçersin.
Olabilir.
Tabii bunlar için şirket gerekli. Ama ilk aşamada e, dropshipping için e, şirket bence gereksiz.
Hı hı. Şirket Amazon'da anladım.
Amazon tarafında.
Tam bu alanda.
Şey sorayım. Ee, şimdi örnek verelim. Kriptoda bir e, anladığım kadarıyla şu şekilde ilerliyorsun. E, belirli bir coin tarafında şirket olan kişilere danışmanlık veriyorsun. Örnek veriyorum, ben bir coin çıkaracağım veya bir e, dedim ki ya ben bu işi yapacağım.
Tamam.
Yani kısacası bir Barış olmak istiyorum. Sen örnek aldım idol, idol olarak.
Evet.
E, buradaki bir yol haritan var mı? Ya da şunları şunları yap diyebileceğim bir kısım var mı?
Yani kripto para sektörüne sıfırdan başlamak istiyorsun, ne yapabilirim? Nasıl bir şey yapabilirim?
A, aynen, aynen.
Tabii, ya güzel soru. Şimdi burada dediğim gibi birçok farklı aslında yani e-ticarette olduğu gibi yapabileceğim birçok farklı şey var. Benim tavsiyem, e, çünkü şunu görüyorsun. Mesela bir borsaya da girdiğinde orada içerideki kişi olmalısın. İçerideki kişi de nasıl olabilirsin? Bu e, projelerle çalışan özellikle e, büyük borsalarla, projelerle çalışıyorsan içeriden bilgiyi daha rahat alabiliyorsun.
Hı hı.
O yüzden benim ilk tavsiyem tamam kriptoya git yatırım yap ama bu sektörde ben ilk başta nasıl bir yerde bir çalışabilirim ki bu sayede onun çalışma mantığını, borsalar nasıl çalışıyor, bu projeler nasıl pazarlama yapıyor, ilk coinleri nasıl piyasaya sürüyorlar bunları öğren. O yüzden ilk başta sana tavsiyem tabii ki kripto paraların mantığını do- doğru bir şekilde anla. Sonrasında da e, işte artık bu borsalar, e, yok borsalar değil de bu e, projelerin hangi tarafında ben görev almalıyım? Belki yazılım biliyorsun. Bu yazılımı o tarafa nasıl aktarabilirsin?
Evet.
Onu düşün. Oradan devam et.
Ee, Barış şeyi soracağım. Ee, mesela Bit- Bitcoin tarafına gireceğim.
Tamam.
Ee, ve bu tarafta da artık diyeceğim ki ben insanlara burada senin gibi danışmanlıklar vermek istiyorum. Ben şimdi yol haritası çizmek istiyorum.
Tamam.
Ama bunun öncesinde dil şart mı? Şimdi dil, İngilizce.
Ne şart mı? İng- Ha, güzel.
Şimdi mesela bizim bizim tarafta e, İngilizce şart değil. Yani çünkü ne yapıyorsun?
Okey.
Bilgisayardan işte çeviri yap diyorsun ve yapabiliyorsun tüm sayfayı. Ama senin tarafta bildiğim kadarıyla, benim bildiğim kadarıyla şart. Çünkü bir diyalog geçmesi lazım.
Hı hı.
Tabii Türkiye borsası için değildir diye düşünüyorum.
Evet.
Sana bırakayım sözü.
Şöyle dil bilmekle alakalı, İngilizce ile alakalı tabii ki dil İngilizce bilmen çok büyük avantaj. Ama mesela Türkiye'deki bir projede çalışırsın veya borsada çalışırsın ama büyük ihtimalle bu sefer T L üzerinden bir ödeme alırsın. Öyle bir dezavantajı olur senin için.
Hmm.
İngilizce bilmeden de yapar mısın? Yapabilirsin. Başlarsın. Ben mesela çok iyi değildi, değildi İngilizcem başladığımda bundan altı yıl önce. Sonrasında zamanla geliştirdim. Şart değil ama çok çok büyük avantajı var diyeyim sana.
İngilizcen şu an bayağı iyi ya. <chuckles> Rusça da var sende bildiğim kadarıyla.
Evet. Gibi evet.
Ee, bayağı bayağı kuvvetli.
Şey, şeyde.
E peki şey ekleyeyim. Ee, eğitim tarafında bir, yani eğitim veriyor musun veya danışmanlık? Mesela ben başlayacağım.
Ve, ve benim bir bütçem var. Dedim ki ya BARIŞ benim bir e, işte bir iki bin dolarım var ve senden hizmet almak istiyorum.
Hı hı.
Bana da yaptığın işleri işte gün gün ya da ne bileyim işte e, açtığın dedin ya analiz kısmı.
Hımm.
Bu analizler nasıl yapılıyor bana da gösterir misin?
Evet, analiz kısmı.
E, desem.
Gibi.
Ya böyle bir hizmet veriyor musun yoksa e,
Şu anda ya şu anda işlerle, şirketlerle çalışmanın yoğunluğundan dolayı öyle birebir mentörlük gibi bir, eee, şey vermiyorum ama bu konuda planlarım var çünkü ciddi anlamda talep geliyor. Trade ve bu şirketlerle çalışma konusunda, eee, planım var. Yani bu podcast'i çekerken bunu söylüyorum. Belki bundan bir iki ay önce izleyiciler, arkadaşlar izlerken bunu yapmış oluruz. A, danışmanlık demişken şey, eee, sen şu anda bir danışmanlık, eee, farklı danışmanlıkların var.
okey, süper. Evet.
Ona biraz, onlardan biraz bahsedelim. Mesela ben senden nasıl bu konuda faydalanabilirim? Ne tarz danışmanlıklar veriyorsun kısaca?
Okey. Şimdi şöyle, be, yani bizim eğitim şirketi üç yıldır var. İsim değişikliğine gittik ama şu an e, üç yıldır bir eğitim şirketimiz var.
Hı hı. Süper.
Bu hem Türkiye hem Amerika tarafında iki bir şirket aslında. E, burada dropshipping nasıl yapılır? İşte F B A dediğimiz iş modelleri nasıl yapılır?
Hı hı.
Wholesale nedir, nasıl yapılır? Burada aslında şu. Şimdi mesela sen gireceksin, kısıtlı bir bütçen var. Örnek vereyim, bin dolarım var diyelim.
Evet.
Ve, ve bana diyorsun ki ya benim bin dolarım var. Bir de işte güzel bir şekilde hani bana bir yol çizmemiz lazım ki benim mağazalarım otursun veya satış yapabilirim veya bu rakam yeterli mi dedin.
Mesela güzel.
Ben burada ne yapıyorum? Bizim ekibimiz var bu tarafta, yani eğitim tarafında, akademimizde. Ee, sana bir yol haritası çiziyoruz. Bu yol haritasında nasıl başlayacaksın, nasıl ilerleyeceksin ki şu an hatta bir eğitim platformu içerisinde iki hafta direkt seni satışa götürecek bir eğitim müfredatımız var.
Hı hı. Süper.
E, dropshipping tarafındaki ilerleyişin aslında adım adım oluyor. Orada da eğitim müfredatını nasıl ilerliyoruz? Sen yani eğitim tarafında ben gün gün sıfırdan bir mağaza açıyorum. Aslında senin mağazanı açmış gibi ve orada da işte yazılım entegreleri nedir, ürünler nasıl bulunur, ürünler nasıl yüklenir, işte ara depo nasıl kullanılmalı, ödemeleri nasıl alacağız, vergiyi nasıl ödeyeceğiz gibi adım adım gün gün bir müfredatımız var.
Hı hı.
Bunları izleyerek uyarlayabiliyorsun.
Hı hı.
Dropshipping tarafı da aynı, F B A tarafı da aynı. Wholesale eğitimimiz yok ama belki yani bir hikaye çıkabilir.
Şeyler.
Eğitim düşünmüyorum orası şu an için. Orası bir yatırım projesi olacak bizim için.
Hı hı.
Ki şu an wholesale tarafı bizim güzel gidiyor. Yani benim özellikle kendi anlaştığım markalar güzel gidiyor.
Süper.
Ee, ama şeyi fark ettim BARIŞ. Şimdi analiz dedin.
Evet.
Bizim işte de analiz. Yani ben e, hayatta her zaman şunu söylüyorum. İşte sosyal medyada çok soru geliyor. İşte e, hani nasıl başarılı olabiliriz? Nasıl ilerleyebiliriz?
Hı hı.
Neler yapmalıyız? Bence bir insan girdiği alanı, ki bu normal çalışsa da, yani garsonluk da yapsa, polislik de yapsa, memur da olsa hiç fark etmez. Bana kalırsa analiz kısmında iyiyse her türlü başarılı oluyor. Çünkü analiz, yani işe gireceğim, bir şirkete mesela başvuru yapacağım ve e, başvuru yaparken dedim ki işte şirketin avantajları ne?
Kesinlikle.
Adamlar bana soracak ama ben bu şirketin açıklarını bulabilirsem, analizlerini yaparsam, bir şeyler katabilirsem zaten o işi alırım her türlü.
Aynen öyle.
Yani bence her işte de en büyük avantaj e, analiz yapabilmek.
Çok iyi. Çok iyi. Bak bu analiz dedin ya, burada hatta şirkete mesela açıklarıyla gitsem onlardan mesela bir hani daha iyi bir şekilde onları bağlarım gibi bir şey söyledin.
Evet.
Ee, çok iyi bir yere değindin. Mesela kripto ile alakalı da bunu söylemek isterim. Belki Dersiniz ki çünkü şimdi şirketlere mesela direkt mail attığında veya iş başvurusunda yaptığında bu iş başvurusu yaptığında bunu yapan yüzlerce kişi var.
Hı hı.
O yüzden mesela şirkete gir bir bak. E, bu kripto para şirketlerinin sosyal medya hesaplarını incele. E, Twitter olur, Telegram olur, ne gibi eksikleri var? Belki sitelerinde bir eksiklik eksiklik var. Yani içerik konusunda geri kalmış olabilirler. E, bunların analizini yapıp sonrasında bu adamlara gidersen bak böyle böyle eksikleriniz var. Ben de bu alanda hizmet veriyorum. İlgilenir misiniz? Bunu sen yüzlerce şirkete yaparsan bence e, buradan tüm arkadaşlara söylüyorum. Yaklaşık e, birkaç ay içerisinde aslında ilk işini alırsın. Ha, üç yüz dolar ödeme alırsın, beş yüz bin dolar artık o biraz da duruma kalmış ama başlamak çok önemli.
Şey kısmında dedin ya işte yüz, yüz, işte yüz kişiye mail at veya işte yüz kişiye yaz gibi.
Gibi.
Bizim wholesale'da da aynı mantık var. İşte, e, markaları buluyorsun ve mail gönderiyorsun.
Wholesale'de değil mi?
İşte ben bu marka ama tabii burada biraz aslında BARIŞ şey hani bizim o wholesale tarafında biraz artık top seviyesi işin ve hani ikna edebiliciliğini kullanman lazım ve kanıt kullanman lazım.
Hı hı. Gibi mesela.
Yani, e, ben mesela işte bir markaya şey yaparken işte önceden aldığım markalar bunlar, yaptığım cirolar bunlar ki bir de şu an biraz da sosyal medya kullanıyorum.
Hı hı.
Çünkü işte öğrencimiz şu kadar, işte şu kadar ciro yapıyoruz diyorum. Aslında güzel olmuş oluyor. Yani analiz kısmını markalarda veya şirketlerde başarılı olan bir insan her türlü başarılı olur.
Aynen. Süper. Eee, yani genel olarak şeyden bahsettik şimdi. Eee, işte sen nasıl başladın, zorluklar vesaire. Onun dışında ek olarak benim soracağım soru, ha şey, bu e, şirket kısmından da biraz bahsettin. Ödemelerin alınması peki nasıl oluyor Tolga?
Eğer şirketsiz başlarsan bizim, e, anlaşmalı olduğumuz birkaç firma var.
Onu biraz şey yapayım sana. Hı hı.
Daha sonra şu an bir, iki firma var. E, bunu üçe çıkar, dörde çıkaracağız.
Evet.
E, burada da ödemeleri atıyorum işte dolar bazlı alıyoruz ya, Türkiye'ye T L'ye çekmemiz gerekiyor otomatik olarak.
Evet.
Çünkü dolar hesabına çekersen büyük bir kesinti koyuyor Türk, Türkiye bankaları. Burada da zaten bizim, e, işte yurt dışındaki bankalarla anlaşmamız var şirket olarak.
Süper.
Diğer türlü işte I B A N'ını giriyorsun. Oradaki işte yüz dolar şu an kur ne kadar yapıyor? Atıyorum işte otuz dört nokta beş diyelim, e, anlık kur.
Hı hı.
E, bunu aynı şekilde Türkiye'ye çekebiliyorsun. Diğer türlü şirketin varsa kullandığımız business debit kartlar var.
Hı hı.
E, bu kartlar zaten her yere geçebiliyor. Zaten e, harcama yaparken de rahat bir şekilde harcama yapabiliyorsun. İşte bunlar ne? Mercury, işte Bank of America gibi gibi, işte Wise Business gibi kısımlar var.
Süper.
Bunları aktif şekilde zaten kullanabiliyorsun.
Hı hı.
Sizde ödeme nasıl oluyor? Yani ödemeyi çekerken zaten Bitcoin üzerinden transferler mi yapıyorsunuz?
Ödemeyi ha ödeme konusunda şöyle mesela kriptoda ya bu şirketlerin çalışmış olduğun kripto para şirketi büyük ihtimalle ödemeleri sana zaten kripto üzerinden yapacak.
Yani, hı hı.
Ha, kriptoyu da en azından Türkiye için konuşuyorum.
Hı hı.
Ee, yine T L'ye çevirmek çok basit. Yine aldığın parayı T L'ye direkt çevirebilirsin aslında öyle.
Peki şey geliyor mu BARIŞ, mesela işte bizimle anlaşırsan sana şu kadar bir ödeme yaparız Bitcoin üzerinden gibi teklifler geliyor. Mesela direkt dolar bazlı mı ödeme alıyorsun?
Anlaş Ne gibi anlaşma derken mesela ne?
Mesela, e, işte bir işe başlayacaksın. Mesela bizim ödemede işte eğitim alacak veya işte bir hizmet alacak ya da ne bileyim ben bir markayla anlaştım.
Hı hı.
Bunu dolar aktarırım. Ama aklıma takılan şey şu. Sen Bitcoin tarafındasın. Sana bir şirket şey diyebilir, yani diye, diyor mu daha doğrusu işte bizimle birlikte başlarsan veya işte bize bir hizmeti verirsen sana şu kadar bit-, Bitcoin aktarırız.
Ya evet.
Ödemeyi yani ödemeyi Bitcoin'e yapıyor mu?
Hmm. Tabii ki ya yaparlar zaten adamlar U S D T ile yapıyorlar. U S D T de işte kriptonun doları olarak ifade edebiliriz.
Hı hı.
E, Bitcoin'e dersen yine adam alır onu Bitcoin'e çevirir, Bitcoin'le yapar.
Hı hı.
Ama E, şu şuraya da mesela kısaca bahsedeyim. U S D T ile işlemler çok daha hızlı oluyor ve stabil bir coin. Bir adam bana bin U S D T atarsa bir ay sonra da o U S D T'nin fiyatı hiç değişmeyeceği için bin dolar olarak kalır.
Hı.
Ama Bitcoin'de mesela attı adam, e, belki yarım saat sonra düştü. Öyle bir sıkıntısı var. O yüzden stabil coinlerle yapılıyor ödemeler.
Hı. O stabil, okey. Daha mantıklı olmuş oluyor.
Aynen.
Ee, başka sorun var mı? Merak ettiğin.
Benim ek olarak soracağım.
E, e- E-ticaret tarafında be- benim hakkımda da olabilir.
Evet, e-ticaret yani nasıl başladığını söyledin zaten.
Aynen.
Zorluklardan da bahsettik. E, şu anki gelecek planlarından biraz sorayım. Yani şu anda planların ne mesela şeyde?
O okey. Güzel. Ee, ya şöyle aslında ben e, planlamaları yıl yıl yapıyorum. Yani çünkü çok hayalimiz var.
Hı hı.
Yani senin de bir ihtimal vardır.
E, tabii ki.
Hani işte araba alayım, ev alayım, şuna bineyim, buna hani olayım.
Değil mi?
Hep böyle bir hayalimiz var. Bu nedenle e, hep uzuyor aslında. Şimdi bir de bazı hedeflere pat diye ulaşamıyoruz. Bende de merdiven mantığı var BARIŞ.
İlla ki zaman oluyor.
Hani e, adım adım koyuyorum. E, o adımlar tamamladıkça diğer hedeflere geçiyorum. Şu anki aslında hedefim şey yani benim biliyorsun aç, aşçıyım dedim ve bir hedefim var.
Hı hı.
yirmi altı yirmi yedi yaşında yani bu yaşlarımda bir restoran açmak. E, oranın da konseptini komple böyle iç, iç, iç tasarımını kendim ayarlamak ve o restoranda aslında bir şey, ayda bir iki defa gidip e, böyle bir gösteriş, şov, yemek yapıp çıkmak.
Hı. Şey yapma.
Ama e, temel mantıkta restoranım olması. Artı olarak zaten işte villa, araba o muhabbetlere girmiyorum. Hepsine Allah'a şükür erişebiliyoruz, binebiliyoruz.
Yani evet.
Ama işte hedefim şey, e, wholesale tarafında bir beş marka, on markaya ulaşabilmek.
Güzel, keyifli.
Yani şu an iki üç iki üç markayla anlaşmalıyız.
Süper.
E, bunu işte biraz daha arttırmak. Artı olarak da eğitim tarafında biraz daha işte Türkiye çapında ve globale açılmak. Şu anki hedeflerim bunlar diyebilirim. Senin e, hedefin neler?
Süper.
Yani şu an işte mesela elindeki bir kişi sayısı vardır. Bunu bu kadar yapacağım veya bu kadar yapmak istiyorum. Bir de şeyi sorayım.
Ya şu an hı hı.
E, kestim. E, eğitim tarafına girmeyi düşünüyor musun?
Eğitim tarafına e, evet düşünüyorum. Bunu seninle de yine bir konuştuk. Şu anda dediğim gibi ben e, bu şirket benim birebir kişisel e, çalışmalardan dolayı o, o tarafa çok yoğunlaşamadım ama bu alanda istek de e, talep de çok olduğu için kesinlikle planlarım var.
Yoğun geçiyor.
Birebir eğitimler olsun veya toplu eğitimler olsun videolu şekilde de e, bu alanda bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ona ek olarak yani kripto alanında e, ya planlar şu şekilde. Benim birebir çalıştığım şirketlerin tarafını birazcık daha otomatikleştirip artık o kısım kendisi gitsin. Ben biraz daha aslında trade tarafında, yatırım alanında e, daha çok yönelip belki de bir ara, yani bu, bilmiyorum ne kadar sürer ama bir kripto para projesi çıkarma e, fikrim var.
Hı hı.
Bir coin çıkarma e, kısmı. O alanda işte şu anda açıkçası işte bir ekibin oluşturulması vesaire, sermayenin daha çok toplanması gibi planlar var. Bu alana yönelik işte adımlar atıyorum diyebilirim sana.
Çok çok güzel. Ee, şey ekleyeyim.
Hı hı.
Ee, böyle e, dönüm noktam dediğin, sonrasında zaten yavaştan hani şeyi kapatırız ama dönüm noktam dediğin bir alan var mı BARIŞ?
Evet, şey yaparız.
Çok merak ettim. Yani bu
Dönüm noktam dediğim bir hikaye şey mi? Bir olay mı mesela?
olay, işte kaybetme, hani e, ya bir şey kaybetmişsin veya bir şirketi kaçırmışsın elinden. Demişsin ki ya ben bunu ders olarak algılayayım. E, zarara girmişsindir, bu zararı çıkarmışsındır vesaire.
Evet. Ya şöyle ufak bir hikayem ya benim için çok büyüktü açıkçası. Bu e, Çin'de okuduğum dönemde o zaman Hatırlarım son bin dolarım falan kalmıştı. Ufak ufak şirketlerle çalışıyordum ama çok e, ufak paralar alıyordum. Yani şu an için üç yüz beş yüz dolar belki alıyordum. O zaman param çok az kalmıştı. Aileden evet para alıyorum ama e, yine de mesela işte evi ve evi tuttum işte aileme şu kadar diyorum. Ben evin üstüne e, üst parasını tamamlıyorum.
Hımm.
Hani aileme işte üç ise beş aslında gibi gibi masraflarım çok o dönemde. Ve bir yandan da para harcanıyor. Son bin dolarım kalmıştı. E, o zaman işte Binance'te aslında çalışmaya başladığım dönemde benim e, daha doğrusu pardon çalışmaya başlamadan önce Binance Angel bu borsanın bir programı oluyor. Bu programda sen şey yapabiliyorsun.
Hı hı.
E, girip ücretsiz bir şekilde ya para almıyorsun ama e, orada bu proje için çalışıyorsun. O zaman e, çalışırken bu e, tüm Angel'lara, gönüllü çalışanlara bir proje listelenmeden önce atıyorum ilkinde hatta sekiz yüz dolarlık bir e, şey verdiler bana, kota verdiler. Ve o o sekiz yüz dolarlık kotadan ben aldım. Şu an hangi coin hatırlamıyorum ama borsada listelenir listelenmez bu e, para on beş bin do- o, onu hiç unutmam, on beş bin doları gördü. Oraya koymuş olduğum sekiz yüz dolarlık para e, listelenmeyle direkt on beş kat falan hatta daha fazla uçtu.
Hı, o çok iyi.
O para mesela e, tabii sonrasında harcamadan da birçok ders çıkardım vesaire. Çünkü o zaman dört beş yıl öncesi çok daha gençtim. E, bu bana büyük bir ders olmuş. Hem ders oldu hem e, keyifliydi o alan. O süreç diyebilirim yani.
Çok çok güzel.
Süreçten bahsedeyim. O şekilde Tolga e, biraz...
Eee, be ben de ufak geçeyim bu konuya.
Hı hı. Ay, dur evet sen de şeyden bahset.
<chuckles> Eee, şöyle, yani, işte, on sekiz yaşında başladım. Zaten, eee, bankalar kredi kartı vesaire vermiyor. Annemin kartıyla başlamıştım.
Hı hı.
Eee, sağ olsun destek olmuştu. Orada çok küçük bir limit aslında, dört bin T L'lik bir limitti. Başladım, işte, drop'ta ilerledim. Mağaza kapandı. Bana çok güzel bir ders oldu o dönem. Yani, o ilk başladığım üç ay içerisinde mağazam kas ka kapanmıştı, suspend olmuştu ve içeride, işte, ka kazandığım paradan bir meblağ kalmıştı.
Hı.
Gerisini çekmiştim. Eee, orada bir tecrübe edindim. Sonrasında, işte, eee, stokluya geçtim. Eee, orada bir kolim kayboldu.
Stoklu ticaret.
O koliden bir, hani, iki bin dolar, bin beş yüz dolar civarında bir o eee, işte, koli gönderiyoruz, ürün gönderiyoruz.
Hı.
Onlar kaybolmuştu. Orada bir ders çıkardım. F B A tarafındaki yatırımları, işte, wholesale'a çekmeye başladım. Ama, eee, eski Tolga'daki fon kullanımları, harcamalar, işte, eee, yaptığı hataları şu anki yapmıyorum. Çünkü aslında kaybetmeler tecrübeye dayanıyor BARIŞ.
Değil mi?
Yani onlardan ders çıkarabiliyorsan bir müddet sonra tecrübeye dönmüş oluyorsun ve ben, hani, çok böyle varlıklı bir aileden de gelmedim, açık konuşayım. Standart Türk ailesinden gelen bir insanım. E, işte, yokluğu da gördüm. E, çok iyi yerlere girdik, çok iyi yerlerde yemek de yediğim de oldu. Ama o dönem noktalarında, işte, psikolojik baskı dediğimiz var ya, hani, dedin işte aile baskısı, çevre baskısı, bir de bir müddet sonra yönetemiyorsun onu.
Değil mi? Ço- o, evet. Kesinlikle.
Çünkü bakıyorsun her şey ters gidiyor.
Bazen.
Bir de üstüne tam ters gider.
Evet.
Yani ters gider üstüne ekler, eklenir bu durum.
Hı hı.
E, otomatik olarak da bende de aynısı yaşandı. İşte mağazam kapandı, maaş alacağım, maaşım yetmiyor vesaire. Böyle durumlar yaşadım.
Gibi.
İşin sonunda da işte dedim ki Tolga tamam, yani bu işin zorlukları bunlar ve baş etmek zorundasın ve bunları tecrübeye çevirmek zorundasın diyerek ilerlemiştim. E, güzel tecrübeler ama ya zevkli işte şu an mesela anlattığımız, güldüğümüz, geçtiğimiz o zamanlara belki de ağlıyorduk.
Bir şekilde. Değil mi? Mesela şu an anlatıyoruz. O zaman zordu ama şu an daha keyifli. Aynen.
<chuckles> Üzülüyorduk.
Aynen.
Güzel.
İyi zamanlar, ya sabrettiğin sürece iyi zamanlar geliyor Tolga. Bunu zaten gördük.
Ya ben şey mantığına bakıyorum Barış. Yani kendine yatırım yapıyorsun. Ben ya işe girerken de aynısını söylemiştim.
Hı hı.
O en fazla ne kaybedebilirsin? İki ay daha fazla çalışırsın çalıştığın yerde. Yani bu şekilde girdim. İyi ki de bu arada bu mantıkla girmişim.
Aynen öyle.
Hala da bir işe girerken şimdi Tolga yani ben şu an her şeyimi kaybetsem Barış, gideceğim yer yine aşçılık. Yani ya, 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 en kötü ne olabilir?
Mesela şeyde evet en kötü ne olabilir?
Yani ve yirmi yaşındayım. Hani şu an yirmi üçüme gireceğim tabii de.
Değil mi mesela? <chuckles> Evet.
<laughs> E, ama mantıken daha gencim, anladın mı? Bir şeyleri kaybetmeyi bence insanlar bu yani erken yaşta almalı. Yani otuzuna kadar bir şeyler oturtmalısın ki e, sen de aynı şekilde, diğer insanlar da aynı şekilde, ben de aynı şekilde.
Sonrasında evet.
Sonrasında hani o dediğimiz işte e, yani lüks yaşam dediğimiz ve para harcarken düşünmeme dediğimiz kısmı rahat bir şekilde yaşayabilelim.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Vallahi güzel oldu. Ben e, teşekkür ederim yani şey için, podcast için.
Evet, süper. Keyifliydi.
E, inşallah bir dahakine bir daha yaparız. Yani memnun olurlarsa, beğenirlerse.
Güzel güzel bayağı konuştuk ya kriptodan da e-ticaretten de bu şekilde şey yapalım o zaman.
Aynen.
Ee, başka benim bir sorum yok.
Benim de yok. E, teşekkür ederim.
Senin de yoksa o zaman. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım bir sonraki videoda yine yaparız Tolga. Görüşmek üzere diyelim o zaman.
İnşallah. Görüşürüz.